İlk oyun çok telaşlı oluyoruz. Anlıyorum heyecanınızı ama heyecanı sevin yani. Biz bunu sırf şu adrenalin için yapıyoruz. Sonra bağımlısı oluyorsun zaten, kurtulamıyorsun.
Her şeyi bir kenara bırakıyoruz. Gözleri kapatıyoruz. Ve ne kadar önemli bir şey için burada olduğumuzu tekrar hatırlıyoruz. Özel bir vakıf için bağışta bulunuyor olacağız ve biz çok özel insanlar olarak şu an buradayız.
Okey.
Tadını çıkaracağız.
Dışarı çıkabilir misin?
2 saatimiz var. Hata yapıyor olabileceğiz. Hiç sorun değil. Ama sonu güzel bitecek ve ben çok iyi geçeceğine inanıyorum.
Örtüyü geleyim mi?
Bütün kötü enerjiyi bir kenara bırakıyoruz.
İkisi de geliyor mu?
Yaşadığımız bütün olumsuzlukları bir kenara bırakıyoruz.
Diğerini ver.
Ve biz neyi hak ediyoruz?
Tamam, sorun yok yani.
Keşanlı Ali, Keşanlı Ali, Sinekli Dağ'ın hazin hikayesi. Sinekli Dağ burası, şehre tepeden bakar. Ama şehir uzakta, masallardaki kadar. Her cins insan var burada, çalışkanı tembeli. Dört bucaktan gelmişler, hırlı hırsız serseri. Sinekli Dağ burası, şehre tepeden bakar. Ama şehir uzakta, masallardaki kadar.